Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neasy. Bugün sizlerle Egg Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Treehouse'dayız ve yanımda Atakan var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin demedim ki. <laughs>
Gadget!
Yine bir Thug Life'la video.
Ben de bilerek hoş bulduk dedim zaten.
Yani videoya direkt başlangıcımda yine Thug Life'ı yaptım. Ama bu sefer Thug Life yapmayacağım. İyi, rahatsın yine. Atakan ne Thug Life yedim be oğlum?
Ben adam go.
<laughs>
Türk, Türk lan bu kesin.
Küfür etme bak, küfür etme. Bana video çıkartıyor, bana böyle şey yaptırıyor.
Ne yazıyor? Neasy, what's your channel name? Ben ama.
See one the what your channel name. O sen de çok iyi anladın zaten.
Evet.
Ne dedi?
Söyleyeyim mi?
Ne dedi? O nedir la? Ana tipe bak.
O nedir lo?
Kız mı bu?
Ben 55 yaşındayım.
Kız mı bu? Çağıralım. Yani bir kahvemizi iç.
Bak gördünüz mü? Sapık bu sapık.
Bak Atakan.
Kendi mahallenin etek kızların eteklerinin altını kaldırıyormuşsun. Ha?
Atakan bir daha demeyeceğim bak.
Ne yapacaksın? Sokağa mı atacaksın?
<laughs>
<laughs>
Harbiden bir daha demeyeceğim bak. Şaka maka motherfucker.
Ortaya gidiyor. Al işte gördüğünüz gibi arkadaşlar küfür ediyor annemize. Bunun Allah versin.
<laughs> Aa, öyle bir şey yok.
Ben 53 yaşıma gelmiş.
Ben kimsenin annesine küfür etmedim. Salak salak konuşma.
Motherfucker ne demek?
<laughs>
Şimdi şuraya bak.
Gel.
Dur dur, benim skill'imin fotoğrafını al şuraya, benim skill'ime gözlük falan yaparsın.
Neden?
Ah.
Bekle dur, şu an kendime set alıyorum. Neden gülücük koyayım?
Gözlük değil, bir gözlük koyarsan yeter. Siyah gözlük böyle. Thug life
He. Thug life yapmadın ki artist.
Sen koy, anlayan anladı zaten orayı.
Sen arkadaşlar bu gece Atakan bize geliyor.
Evet.
Aa!
Bang.
Thug life. Al al, Thug life yapılana Thug life yapılır. Bedava paragende Thug life satışı.
Bu ne lan?
Oğlum bu bölümde bak senin Thug Life'ını yapacağım.
Sen Thug Life mi yaptın?
Kendi Thug Life'ımı da yapacağım. Çünkü bu bölümde çok Thug Life yedim, yaptım. Oha oğlum, Thug Life bölümü oldu lan.
Sen Thug Life mi yaptın?
Abi yapmadım mı?
Ne yaptın? Atakan akşam bizim eve gelecek.
Sen koy gözü, sen koy dedin, anlar herkes dedim. Ben de Atakan akşam bize geliyor dedim.
Çocuk salak ya.
<laughs>
Ya bir silksin bak. Silksin biri burada.
Bir silikin beni. Şöyle bir önümü silkeyim.
Ne diyor? Biri beni silksin.
<laughs>
<laughs> La Diamond'lar nerede?
Ortada, en üstte.
Küfür etme.
En üstte. Ben Blue'ya gidiyorum, kıracağım.
La oğlum bu ne?
Bu nedir la?
Gold aldım.
Tamam.
Diamond alayım mı?
Al al al. Ben Blue'yu kırdım.
Geliyorum, 10 tane diamond aldım.
Blue'yu kırdım galiba şu an.
Helal be. İşte bak. Koca
Yürekli ben.
ne diyecektim? Bak şimdi bir şey diyecektim de onu değiştirip.
Kırdım yalnız egglerini. Şaka maka kırdım.
La. Şaka maka motherfucker.
Şimdi aynen, şimdi burada duracağım ben.
Tövbe.
Şimdi burada duracağım. Adam gelince düşüreceğim. Ha za za za.
Za za za. Adam geliyor, ben öldüm guys.
Ölme, ölme.
Kaç kaç kaç.
İşte şu an sen Ah ah, GG life.
Aa, çiki çiki. Öldüm.
Aşağıya gidip adamı keseyim mi la?
La 10 tane
Oha, şu an adam yanıma geliyor galiba.
La. Bize ne lag geliyor.
Lag çok var arkadaşlar, gördüğünüz gibi bundan kurtulamayacağız. Bundan kurtulamayacağız.
Arkadaşlar kimse var sadece.
Abi adama vuramıyorum. Oha, vurdum galiba bir tane, bilmiyorum. Şu an lagdan dolayı. Oo, lag simulator. İnternet GG benim. Oha, tener. <laughs> Görmen lazımdı. Kaç saniye öncesine attı lan. Ana, kaç saniye öncesine.
Niyazi asıl
Adamlar bize gelecek. Adamlar bize gelebilir yukarıdan. Egg'imiz kırılabilir, söyleyeyim.
Gelemez, gelemez.
Gelip geler. Abi adam geldi. Gelemez diyorsun, adam geldi şu an yani.
Ay, yukarıdan gelmiş ibneye bak.
Atakan.
Heh.
Ah düştüm. Ah salaklığım. Abi çık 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 çık. Egg'imizi kırma lütfen.
Ah yalan dünyada.
Ya yalan dünya.
Adam geldi. Ağzına sıçtık.
Geldi zaten. Kaç kere dedim. İnşallah blok vardır bir şey.
Hayır.
Allah belanı. Senin şerefsiz it.
Yok da.
Senin egg'in yok değil mi? Öldür onu Pikachu'su.
Öldürdüm.
Öldür onu Pikachu'su.
Öldürdüm.
Nerede o? Gel.
Öldürdüm.
Gel Blue'ya gidiyoruz.
Öldürdüm.
Ha, tamam adamsın.
Öldürdüm. Yemek almam lazım. Bir de kazma almam lazım.
Ah ölüyorum. Ah. He, iyi ölmemişim, tamam, yukarıdan atladım lagdan dolayı öldüm sandım, yemin ediyorum.
Ah.
Arkadaşlar ben yine demeyi unuttum. Daha çok böyle Egg Wars istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Atakan'a da abone olun.
Yes.
Yes, Prim Life.
<laughs> Ben bir şey söylemedim kanka, sen söyledin valla.
<laughs> Yalnız şimdi ekranda prim yazıyormuş. Thug Life gözlüğü falan. Ulan onu da yapacağım lan. Şu an aklıma geldi, onu da yapacağım. Çıldırdım. Bugün çok Thug Life, çok life, Thug Life değil, çok life çıkıyor arkadaşlar. Bugün bunu çığır açtık yani. Bugün Thug Life konusunda çığır açtık, değil mi? Atakan.
Tagla.
Ses bunun polis telsizi.
Niyazi sende lag var.
Bende lag var biliyorum. TTNet sağ olsun. TTNet bunu bana yaptığın için.
Ta senin ben tüt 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 tüt.
Tırırt.
Şuraya bip koyar. Biri arıyor beni.
Kim arıyor? Biri. He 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 he.
Koru beni bir. Adam geldi.
Gelsin öldürürüz hani. Yalnız no sıkıntı, no sıkıntı.
Kapattım.
Köylüye tıklayamadım şu an.
Adam gel salak. Lan mavilerden son bir kişiyi dur dur şunu öldürelim de.
Dur dur, aynen aynen öldürelim.
Yok mavi değil mi?
Mavi değil mi? Ben gördüm.
Mavi değil mi?
Ben gördüm ama mavi olduğunu.
Acı. Valla. La oğlum bu nasıl bir renk?
Arkadaşlar. Ney? Hangi renk? Mavileri bitirelim gel. Gel gel gel. Gel hele gel gel. Mavileri bitirmeye gidiyoruz.
Salak aşağı düştü.
Tamam, mavileri bitirmeye gidiyoruz.
Salak bizim base'de aşağı düştü.
Tamam, mavileri bitirmeye geliyoruz gel. Aa, arkamdan mavili geliyor. Oha.
Öldürüyorum.
Oha. Oo, adamsın.
Öldürdüm.
Aa, ben mi öldürürüm sen mi? Sen. Tamam gel.
Heh.
Mavilere gidiyoruz, bitirelim.
Tamam git sen, ben biraz blok alayım, yemek alıp geliyorum.
Tamam. İnşallah ölmem.
Adam geldi.
Hani?
Ölüyorum Niyazi, yardım et.
Yapma be, ölme. Kaç kaç guys. Kaçtın mı?
Ölmüyor ki. Ya adam bana ölmedi, kendisini aşağı attı salak.
Ben mavilerdeyim. Şu an adam öldüreceğim.
Tamam git.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya terbiyesiz. Sen kimin egini kırıyorsun? Sen hem de bizim egimizi kıran adamı öldürdüm şu an. Blue'yu bitirdim.
Helal be.
Bizim egi kıran adamı da öldürdüm böyle. İçimdeki lag gitti bildiğiniz. Oha, yeme efendim.
Niyazi. Ses senin.
Ses GG. Benim ses GG. Arkadaşlar görüyorsunuz, ben bu videoyu sırf bunun için yayınlayacağım.
Niyazi.
Dur bir dakika Atakan, bir dakika.
Baba 400 FPS alıyor.
Bir dakika. Buradan TTNet'e sesleniyorum. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu videoyu sırf bunun için yayınlayacağım.
Niyazi.
Gel hadi gel gidelim gel.
Niyazi.
Atakan internet GG. Gel gidiyoruz, gel sen konuşma istersen, ben sadece dediğimi yap. Burası neresiymiş? Neresi lan? Senin internet, evet. <laughs> Aynı fikirdeyiz galiba. Aynı fikirdeyiz. Yalnız oha, adam demir set. Görüyorsun değil mi? Gel şu orange'ı bitirelim, aynen yürü. Tamam oğlum, konuşabilirsin.
Yalan dünyada.
Yalan dünya. Gel keseriz ya, adam demir set ama biz keseriz. Bizde o ruh var kardeş. Bizde o ruh var. O saçlarım.
F5 ile koyuyorum yine baba.
Saçlarımdan. Gel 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 gel. Gel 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 abim, sen demir set çektin değil mi? Gel buraya, adam yukarıda.
Bunların yumurtası var mı?
Adam yok yok.
Yumurtası yok ki bunların.
Yok işte diyorum, o yüzden öldürelim.
Oğlum demir setse adam keser ki bizi.
Ha, keser keser. Nereye kesiyor öyle kolay mı? Yukarıda gel, gördüm. Svenzi.
Ben çıkıyorum. Oha 3 kişi var.
Diamond'ın oldu. Abi kaç. Abi topuk life. Abi adam kovalıyor. Abi adam kovalıyor. Şaplak yiyeceğim. Şaplak yiyeceğim. Çok eminim şu an.
Niyazi ben beni peşliyorum. <gasps> Düştüm.
Oo, bir adamı düşürdüm, sen öldün.
Düştüm.
Ben bir adamı düşürdüm ama öldün ya. Allah kahretsin ya. Atakan tek devam edeceğim ondan sonra. Ben redlere ben niye, tamam okey de ben niye redlere gittim ki?
Kanka ben baskın baskın baskın.
Ben neden? Benim zorum ne? Hop öl bakalım aslanım. Öl bakalım. Öyle düşersin. Red'i de düşürdüm. Çok güzel. Çok güzel. Tek başıma dayanıyorum arkadaşlar. Çok zor olsa da dayanıyorum. Allah kahretsin. Tek ben kaldım. Yellow'lardan tek ben varım. Atakan da gitti. Atakan beni izliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Hop guys. Hop o öyle altımı kazamazsın artist. Artiste bak. Helal.
Kaç dakika oldu video?
Adam geliyor, kaç. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Şu an bakamam. Şu an çok pis. Hop abim düşersin. Oğlum ben tek başıma kesiyorum lan. Ana.
Oradan biraz daha blok kas bak, yoksa adamlar var.
Abi arkamdan demir setli adam geldi.
Kaç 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 kaç.
Niye kaçacağım be? Bende o yürek var. Bende o yürek var. Bende o yürek var. Bende o yürek var. Bende o. Oo!
O.
GG. Oh yeah. Come on. Orange'ın.
Kanka daha purple var, red var.
E tamam, biz gidelim Diamond'ı açalım kardeşim, gelişiriz. Allah'ım ya. Keşke sen ölmeseydin be oğlum.
La oğlum blok var zannettim orada, direkt Spiderman'lik yap.
Ben gördüm yalnız senin düşüşünü, çok acıydı. Çok acı. Çok.
Tamam, oraya skinimin oraya bir şey koyarsın.
İşte gidiyorum.
Damla koyar.
Bir şey demeden bu ayrılık sönmeden gidiyor.
Ha bir de işte gidiyorum. Ne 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 Değil mi facecam çek?
Yine facecam. Yine facecam, yine facecam. Bıktım oğlum.
Hep bacacam.
Hep facecam aynen. Faceden cam açıyorum ha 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 ha.
Kapat ya.
<laughs> Oğlum yukarı ben blokla çıkıyorum. Bunun başka yolu yok mu?
Var.
Nereden? Guys.
Merdiven var oğlum ortada.
Nasıl var ya, ben niye görmüyorum?
Çünkü sen salaksın.
Adam var. Adam var, beni düşürürse sıçtık galiba şu an.
Shut the fuck up.
Sıçma evrimindeyim. Evet.
Shut the fuck up.
Oha, direkt Diamond'ın oraya çıktım, bala bak.
Shut the fuck up.
5 tane versen yetecek bana. 5 tane hatta.
Shut up.
Ya tamam, shut up ya, aynen shut up. Sen shut up, ben değil sen. En yukarı. Abi abi elmas kılıç. Abi elmas kılıç. Ayıp ayıp ayıp.
Sensin shut up.
Geliyor mu?
Gelmiyor. Sensin shut up Niyazi. Adam aşağı atladı, arkandan gelecek.
Gelsin artık. Gelsin. 5 tane aldım, kaçıyorum. Kaçıyorum. Sen nereye gelirsen gel. Ben kaçarım.
Niyazi.
Ne oldu?
<laughs> Survival Games video var ya.
Evet. He.
Ondan önce biz ne denemiştik lan? Lan ne gülme krizi olmuştuk lan orada ya.
Ne denemiştik? Abi 1,5 kalbim kaldı. Oha, bu kadar gideceğini sanmıyordum. Neyse ben bizim basaya gidiyorum, diamond açacağım.
Tamam.
Gel işte.
Sen Wolf Team mi oynuyorsun la? Basen nedir? Kürt.
Ya eh. Sen de iyice bokunu çıkarttın esprinin.
Espri yapmadım ki.
Ne yaptın mal? O ne?
Cümle söyledim.
Cümle ne cümlesi? Espri. Oğlum çok değişik konulara gidiyor.
Hayır.
Ya tamam Atakan, Allah rızası için. Tamam, haklısın.
Ya sen
Adam madam gelirse söyle bak. Madam gerçi burada oynamaz. Adam gelirse söyle.
Urfa Aliyim. Urfa Aliyim.
Senin ses telefon telsizi. Ay telsiz, bildiğin polis telsizi şu an. Neyse ben ortadan diamond koparacağım. Ölürsem de ölürüm artık arkadaşlar, yani görüyorsunuz tek başıma elimden gelen budur. Urfalıyam ezelden. Nasıl da o şarkı ya? Söyle bakalım azıcık dinleyelim.
Dope dope.
Senin sesi iyi geliyor he. Şu an.
Kanka.
Efendim.
Lag'dan dolayı attı beni.
Yapma be.
Vallahi attı. O zaman aşımına uğradı dedi.
Ana o zaman senin internet GG'ymiş. Bak benim internet. Oo, demir kılıç, elmas, demir set, elmas kılıç.
Senin internetçi.
Sende yay da var. Ben bok gelirim oraya.
Kanka.
Adam geliyor, ne yapacağım? Atakan adam set.
Sen bir
Demir set adam. Adamın elinde.
Kanka ben ne bileyim.
Adamın demir seti var. Demir seti var.
Video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Elmas. Elmas kıçı var. Ak, elmas <laughs> kıçı var diyorum. Elmas kıçı var diyorum. Bir kalp, bir kalp Allah.
<laughs>
<laughs> Abi öldüm ya, GG.
Kanka videoda like atmayı unutmasınlar. Şimdi video GG zaten. Değil mi?
Ben yayınlayayım arkadaşlar.
Atsana onu. Video atsana kanka. Bence çok güzel oynadın.
Bence de çok iyi oynadım. Atayım mı? Atayım mı, ne yapacaksın?
At.
Like mı atmayacaksın?
At.
İzlemeyeceksin mi?
İzleyeceğim.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben zaten yani benim
Like atmayı unutmayın. Ya abone olun arkadaşlar. Hayır like.
Ah, bence de lag. <laughs> Sen istersen konuşma, videoyu ben bitireyim, yoksa senin sesin çok kötü çıkıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi daha çok böyle Egg Wars videosunu istiyorsanız like atıp, oha konuşamadım.
Tamam.
Like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay. Üzere.
Bye.
Bay bay.